Günaydın. Günaydın. Paşa. Şu kim şu? Tuna. Kınalı sen ne yapıyorsun orada kızım? Niye çıktın oraya sen? Tamam. Tamam kızım. Akça hiç susmuyor ya. Pazar bilen bilmiyor. Bu Akça'yı ne yapacağız kızım? Bıktım bu Akça'dan ben ya. Of kızım of. Sen yumurtlayasın mı geldi kızım? Ha? Şu şey var ya. Kabuksuz yapıyorsun. Ben sana o taş gibi şeylerden aldım ya, kum gibi. Onlardan ye de kalsiyum yapabil. O kalsiyum eksikliğinden oluyormuş kızım. Bunlar da oyuna başladılar veletler. Akça. Akça buraya gel. Sen niye susmuyorsun oğlum sabah sabah? Heh, gel buraya. Gel buraya. O poşeti kim attı oraya? Gel buraya gel. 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 Sen niye habire susmuyorsun oğlum? Başıma bela mısın sen benim? He? Başıma bela mısın sen benim? He? Sana diyorum, sana cevap ver. Sen benim başıma bela mısın Akça? Ha? Buraya gel. Gel buraya. Gel seni döveceğim gel. Kızım sen nereye gidiyorsun kızım? Sen nereye gidiyorsun? Yedin mi kafayı artık? Nasıl nasıl? Nasıl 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 nasıl? Tombik. İşte ablayla oyun oynamayı. Kık kık kık. Reis. Geldi benimki. Efendim kızım. Yanıma mı geleceksin sen benim?
Sabah sabah bu ne enerji lan. Abo.